Bu arabayı alacaktım.
Ege'ler çok şey yaptı beni. Dediler kanka yapma. Yapma hani kanka olmaz. Sakin ol falan dediler. Dedim Ege yani.
Bir hafta harcama yapmam yani dedim. Ne olacak?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Alıyordum. Sonra böyle bir ışık belirdi. Bir baktım G T A'dayım. Param oradaymış. Sonra aldım. Bir gidiyorum altmış F P S. Full H D. Bir gidiyorum var ya üf.
Sen misin ilacım? Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başta.
Ağzına sıçayım. Biliyordum ya. O çocuğu. Biliyordum ya. Biliyordum ya. Oh! Ne yapıyorsun teyze ya? Allah belanı versin, bir şey yapmadım ya. Hayır, niyetim arkadan dayamak falan değildi. Lütfen hadi ya, lütfen ya. Lütfen gerizekalı mal. Öl orada, öl orada. Yes! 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 Yes motherfuckers! Yes! Yes! Yollayın lan paraları. Dökülün lan paraları.
Money, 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 motherfucker. Money on my mother.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Gördüm.
Anne! Anne! <laughs> Bay Keval on beş ayda subscribe şu duvarı badan alan badan alan badan alamalı mı? Badan alamamalı mı?
O duvarı bir badanalarım kendi başıma. Natural yollarla yaparım o badanayı. Tamam mı?
Çıksana buraya, kendi mekanımı yapacağım ya.
Ben değilim abi, bak ortaya geldim. Arkamı dönüyorum.
Ya yapma yapma, çık ya. Bu alfa kim ya? O ya çık çık. Ya abi bu a... Lan paketi kırdım.
Al kırdım kırdım.
Lan buldum buldum şunu da al.
Yok yok daha soktum buraya.
Al lan al al al.
Sokamazsın ki içeri. Bitti. Kapıyı kapattım. Bir girmeye çalışsana. Bilemezsin diyor. Bir girmeye çalış.
Şurada yaşıyor.
Oh.
Sokturtmam lan.
Delirttin lan beni.
Tamam balık tamam.
Gireceğim.
<laughs> Ya.
Lan oğlum kırdınız lan lan.
Bak bana bir tane yeşil daha yakınımda bir
Abi mor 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 mor.
Sana
Ya Ege ne yapıyor?
Sıkıntı yok abi.
Allah belanı. Lan oğlum lan.
Gelecek gelecek.
İşimiz tuvalette, kakamız tuvalette.
Artık kimse yapmayacak poposundaki beze.
Atakan masayı kırmasa.
Allah seni kahretsin.
Geliyor ananı avradını. Allah belanı. Ho!
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Uf, oh, dalağım koptu. Ne yapıyorsun be? Ne oluyor lan?
Ananı avradını oradaymış lan.
Gel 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 gel. Gel oğlum gel.
Yapma oha.
Ananı avradını s**. Ananı avradını s**. He's coming lan. Ananı avradını coming. Hop tipine soktu.
He's coming.
Allah belanı versin ya. Ne he's coming ya. Zeon'un A P'si Albino Game'den senin e, skin'i aldım. Repa, rekabetçide senin skinle oynamayı çok seviyorum. Eee? Bir trap attım. Trap attım. Trap attım. Yedi trap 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 yedi. Yedi yedi. Öldü. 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 Baba oyuncu. Baba oyuncu.
Bak abi Zeon nasıl ölür?
He ölür. Kesin öldü bak şu an. Şu an öldü bak.
Oğlum bak öyle nazar değdirme. Şş, alo.
Bak bak nasıl ölür abi. Ah mal.
Nereye ölüyor ya? Kim öldürüyor abi? Bak bak bak.
What you want, I got what you need.
Of, bu neydi, bu neydi? Bunlar neydi bu oyunlar? Neydi bu oyunlar?
Leona'ya öyle demeyin ya. Leona lezbiyen değil.
Leona var ya, üf diyorum fena.
Derken?
Yani güzel anlamında.
Evet güzel. Benim bir aralar favori supportum Leona'ydı mesela.
Benim de favori A D C'm bir aralar Miss Fortune'du.
Ama lez... Hadi ya.
Evet.
Neden Miss Fortune acaba?
Neden Leona acaba?
Çünkü çok tatlı.
Çünkü o da çok tatlı.
Miss Fortune mu tatlı?
Evet.
Hayır.
Selamünaleyküm Nece yayınlar. Geceye güzel bir espriyle başlayalım. Kafanda bit var. Hangi bit? otuz iki bit.
He?
O penta verdi, hadi eyvallah. Hadi eyvallah.